Hepinize merhaba, ben Dila. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Zoretanin hakkında bir video çekmek istiyorum. Ben on bir ay boyunca Zoretanin kullandım. Bu arada kullanmaya iki bin yirmi dört Mayıs'ta başladım. iki bin yirmi beş Nisan'da bitirdim. Şu an bu videoyu Eylül'ün başında çekiyorum. Yani bir dört beş ay oldu aslında kullanmayı bitireli ama şu an çekmek istedim. Bu arada şu an yüzümde biraz ruj ve, e, gözaltı kapatıcısı var. Yanaklarımda falan hiçbir şey yok. Makyaj yapmak istemedim çünkü cildimin durumunu anlamanızı istiyorum. Çok fazla video izledim. Bütün videolarda neredeyse makyaj yapıp geçmişler kameranın karşısına ama bu benim, bu benim hoşuma gitmedi. Çünkü sonuçta siz burada benim cildimi anlamaya çalışıyorsunuz ve makyaj yaparsam sizi yanıltırım diye düşündüm. Neyse, <laughs> videoya geçeyim. Şimdi öncelikle benim aslında iki yıl önce falan cildim çok düzgündü. Hani ergenlik sivilcelerim vesaire her şey bitmişti. Ben yine düzenli bakım yapıyordum. Tedaviye başlamadan önce Bioderma'nın şu yeşil şeyini kullanıyordum. Artı şu Propia'nın bu ürünlerini ve Bioderma'nın yine şu kremini kullanıyordum. Şeyden önce, tedaviden önce. Asla bu arada ürünleri kötülemek gibi bir amacım yok. Hani tedaviden önce bunları kullanıyordum. Sonra benim sivilcelerim arttı. Ee, çok fazla sivilcem oluştu. Ve hani yanak bölgemdeydi. Benim asla yanak bölgemde normalde sivilce çıkmaz. Hep burun ve anıl, an, alnımda <laughs> çıkıyordu. Sonra yanağımda çıkmaya başladı. Ben de doktora gittim. Doktor ilk başta bana bir tane hap verdi. Ee, haftada üç gün içmem gerekiyordu her hafta üç ay boyunca. Onu içtim ama bana bir faydası dokunmadı. İlacın ismini hatırlamıyorum bu arada. Sonrasında tekrar gittim ben doktora ve son, sonunda bana Zoretanin yazdılar. Çünkü gerçekten artmıştı sivilcelerim. Bu arada muhtemelen videoyu durdurup buralara falan koyarım. Sonra Zoretanin'e başladım. <laughs> Ve şu an burada bu arada Zoretanin'den kalan bütün her şeyi saklamaya çalıştım yani elimden geldiğince. Burada da kutular var. Ben bu arada yirmi miligramla başladım. Çünkü benim söyleyeyim direkt yani kilom kırk beş, boyum bir altmış. Yani ona göre veriyorlar sanırım. Kilonun yarısı kadar miligram falan. Tam bilmiyorum ama doktorunuz zaten onu hesaplar size ona göre verir. Ben yirmi miligram kullandım ilk iki ay. Üçüncü ay otuz miligrama geçti ama otuz miligram bana çok ağır geldi. Burun kanaması falan yaptı. Her gece burnum kanıyordu. Her yer batıyordu. Yani bu şekilde olduğu için ben bunu doktoruma söyledim. Sonra ben yirmi miligrama geri döndüm. Ee, bayağı bir yirmi miligram devam ettim. Sonra onuncu ayda falan tekrar otuz miligrama çıktım. Bu sefer burun kanaması gibi bir şey olmadı. Üçüncü ayda sanırım yazdan kaynaklı da burun kanaması yapmış olabilir. Yani gözünüzü korkutmayayım. Ee, burada şu an kaç kutu var hiç bilmiyorum yani. O kadar fazla var ki.
Şöyle göstereyim yani. Ay. Bakın. iki, dört, yedi, on tane kutu var yani burada. Bu arada elimde hala azıcık kaldı yani. İçmeyi unuttuğum günler vesaire. Bu arada ondan bahsedeyim. İçmeyi unuttuğunuzda çok bir sıkıntı olmuyor. Ama mesela dün unutmuştum, bugün o dozu da içeyim yapmayın. Çok fazla gelir. Bu size şey yapar. Bu arada en büyük şeyimiz etkisi zaten kuruluk. Bunu biliyorsunuzdur başlayacaksanız. Kuruluk çok fazla oluyor. Özellikle dudaklarınızda. Bunun için sürekli nemlendirmeniz ve sürekli bol su içmeniz gerekiyor gerçekten. Nemlendirme için normal dudak kremleri de kullanabilirsiniz ama Hametan en iyisi yani. Hametan'ı her yerinize sürebilirsiniz. Kuru olan her yere kullanabilirsiniz. Ama bu mavi Hametan gerçekten dudağa çok iyi geliyor. Sarı olan da yüze iyi geliyor yani. Benim yüzümü de sarı Hametan düzeltti gerçekten. Yine bundan da kutu kutu var. Mavi de aynı şekilde. Mavi çok yağlı bir yapısı var. O yüzden ben yüzüme sürmeyi sevmiyordum. Burada bitirdiğim hametanlar vesaire de var. Aynı zamanda şurada lip balmlar var bitirdiğim. Daha fazla ama gerisini atmışım, saklamamışım. <laughs> Bu arada şey tedavisinde, sivilce tedavisinde kullandığım yüz yıkama jelim de bu. Bitti şu an bu arada. Ama size göstermek için sakladım. Bioderma'nın bu Sensibio Gel işte bu yani pembe olan. Bu kaç milim? beş yüz milimmiş. Bu bana bir yıl gitti yani. Biraz pahalıydı o zaman ama çok uzun süre gidiyor. O yüzden tavsiye ederim bunu. Ee, kullandığım güneş kremi de doktorun yazdığı şu yine Bioderma'nın bu Photoderm akne şeysi. Bu hemen bitti ve otuz S P F olduğu için yani aslında çok şey değildi ve biraz kuru bence yani. Çok şey değil. Bilmiyorum. Kullandığım nemlendirici de bu bu arada. Bu hala bitmedi yani yarısı var azıcık. Her gün <laughs> kullanmaya devam ediyorum bu arada. Bence siz de edin. Sonra şu Bioderma'nın bu Photoderm'i bittikten sonra ben söyledim doktoruma bitti. Hani ne alayım diye. O da bana şu La Roche-Posay'in bu elli S P F olan Anthelios yazıyor. Bilmiyorum tam. Bunu önerdi. Ben de bunu aldım. Şimdi Zoretanin tedavisini arkadaşlar asla ağda yapmıyoruz. Ağda yaparsanız deriniz kalkıyor. Ben birkaç kere <laughs> kaşımı almayı denedim. Sonra böyle buralarım çok fena kalktı ve çok kötüydü yani. Kırmızıydı, yara olmuştu ve çok fena acıyordu gerçekten. Bir keresinde de koluma yapmayı denedim. Kolumun da yine şurası şöyle kıpkırmızı bir şekilde soyuldu. Çok fena acıyor gerçekten ağdanın deriyi kaldırması. Yani zaten cildiniz çok fazla kuru olduğu için yani ağda yaparsanız o kalkıyor yani deriniz. Asla yapmayın. Jilet kullanın. Öyle. Onun dışında Saç kurumasına gelmek istiyorum. Saç, benim saçım çok yağlanan bir saçtı yani. Her gün yıkamazsam yağlanıyor yani. Her gün yıkamak zorundayım ben saçımı. Zoretanin'e başladıktan sonra üç dört gün yıkamasam bile saçımı, saçım çok fazla yağlanmamaya başladı. Zaten cildimiz kuru olduğu gibi saçlarımıza da bir kuruluk geliyor. Bu arada saçınızı nemlendirmeyi de asla unutmayın. Bunu nasıl yapacağız? Yani ürünleri alabilirsiniz. Ben atmışım aldığım ürünleri, kullandığım ürünleri. Nemlendirme özelliği olan bütün ürünleri kullanabilirsiniz. Çok iyi geliyor gerçekten. Benim o dönemler çok fazla saçım döküldü. Ama hani görünüşte bir değişiklik olmadı. Ama çok fazla gerçekten saçım dökülüyordu. Ben bu durumdan rahatsızdım. Ama bir yandan da saçımın yağlanmaması çok işime geliyordu yani. İki günde bir duş alabiliyordum çünkü. <laughs> Normalde her gün almak zorundayım. Bu arada şu an tekrar eski haline döndü yani saçım. Çok çabuk yağlanıyor. O etki kayboluyor yani. Yine zaten fotoğraf koyarım ama şu an telefonda buldum. Bakın bu benim baştaki yani cildim bu şekildeydi. Yanaklarım. Şu an görüyorsunuz hiçbir şey yok. Yani gerçekten çok rahatsız edici bir durumdu. Bakın. O kadar çok böyle fotoğrafım var ki yani. Aa bakın o ilk değilmiş hatta. Şunlar var bende. Bu şekildeydi yani. Bakın. Yani. Çok kötü gerçekten. Bakar mısınız? Biraz kurumuş falan. Ha, kusma konusuna geleceğim. Bu arada kusma konusu, ben kusma yaşamadım. Yani sivilceler, kusma nedir diye sorarsanız, sivilceleriniz bir anda ilacı kullandığı zaman e, derinin altından kendini atıyor. Yani çok fazla sivilceniz çıkıyor. Bu arada bu sorun olan bir şey değil yani çıkabilir. Ben de çıkmadı. Bu kişiden kişiye değişiyor. Ben de çıkmadı ya da çıktı diye endişeye girmeyin. Kimisinde çıkıyor, kimisinde çıkmıyor. Ben de çıkmadı. Yani ben de başta şey yaptım. Hani izlediğim videolarda herkesin kusma yaşamış. Ama ben de yaşamadı diye ben de şey yapmıştım. Ama bu şey bir durum değilmiş yani. Bir sorun yok. Şimdi göz kuruluğuna geleceğim. Göz kuruluğu şu şekilde. Gözünüze lens takmak pek önerilmiyor. Ben lens kullanan bir insanım. Ben bu tedavide lens kullanmayı bırakmadım. <laughs> Kullanmaya devam ettim ama gözlerim çok fazla kuruyordu gerçekten. Hatta gözümde bir hastalık oluştu. Ee, yine de takmaya devam ettim. Yani siz tabii ki böyle yapmayın. Sağlık her şeyden önemli sonuçta, özellikle göz. Ben bu şekilde yaptım ama önermiyorum asla. Ee, göz kuruluğu için de doktor damla verebilir size. Kuruluk damlası. Onu kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım açıkçası. Benim bu arada burnum çok kuruyordu ya. Burun, burun kuruması ben çok yaşadım. Çok fazla burnum kuruyordu. Burnum kanıyordu. Yani çok kötüydü bu gerçekten.
Makyaj konusunda da makyaj yapmanızı önermiyorum. Ben zaten o zamanlar çok makyaj yapan biri değildim. Hala daha öyleyim. Hani aşırı makyaj yapmam. Yani göz altınıza sürersiniz. Hani dudağınıza sürmeyin bence. Çünkü zaten dudak çok fazla kuruyor. O yüzden kuruduğu zaman hani kötü görünür. Göz makyajı yapabilirsiniz. Yine gözünüze kaçmayacak şekilde. Çünkü gözünüz daha fazla kurutabilir. Onun dışında cildinizde hani sivilce olmayan yer varsa, zaten sivilce olmayan yere niye yapasınız? O da şey ama makyaj yapmanızı önermiyorum. Çünkü bence süreci daha geriletiyor. Ağrı. Ağrı benim ilk ay var ya, o kadar ağrım vardı ki yani özellikle bel, sırt. Çok ağrıyordu yani belim ve sırtım. Ondan sonra yavaş yavaş zaten alışmaya başladım. Çok sorun olmadı ama ağrı bence çok yapıyor. Psikolojik etki olarak da bazı kişiler hani ilacın şeyinde de yazıyor. İçinden çıkan kağıt var ya, orada falan da yazıyor. Psikolojik etkisi hani varmış. Psikolojinizi bozuyormuş vesaire, hani ölüm ölüm bir şeyler diyor da bence buna inanmayın. Bu sizin kendi içinizde kalmış bir şey. Buna inanırsanız böyle olursunuz. Ama ben asla böyle bir şeye inanmadım. Asla da bir şey olmadı yani. Çok işte de olmamış gördüğüm üzere. Yani psikolojik bir etkisi yok. Sonuçta bir ilaç. Psikoloji ilacı değil, bir şey değil. Yani çok bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Benim hiçbir şekilde psikolojim bozulmadı. Ha bu arada psikolojik etki olarak şöyle bir şey var. Hani insanlara, arkadaşlarım diyor ki mesela, aa yüzün çok kötü ya da işte neden tedaviye başladın ki, o kadar kötü değil vesaire. Bunlara asla aldırış etmeyin. Ben, benim böyle söyleyen çok fazla arkadaşım vardı ve ben hepsine dedim ki ben kullanmak istedim, kullanıyorum yani. Bu kadar basit. Siz buna karışamazsınız. Yani kimsenin buna karışmasına izin vermeyin. Siz nasıl mutlu olacaksanız öyle yapın. Sürece güvenin yani. Başta kötü olabilir cildiniz. Düzelmiyor gibi gelebilir ama en sonunda gerçekten iyi olacak. Bu arada benim yüzümde kullandıktan, yani tedaviyi bitirdikten sonra şu şekilde çukur izleri vardı. Şu an görünmüyor çünkü bayağı gitti. Ama minik minik çukur çukur böyle izler vardı. Onun için de şöyle bir ilaç verdi doktorum. Adaderm. Ben bunu açıkçası çok fazla düzenli kullanamadım. Yani ilaç tedavisi bittikten sonra kafamda bitmişti zaten benim için. Ama yine de kullanmaya çalışıyorum. Ara ara kullanıyorum. Bayağı da geçti yani şu an çok, yani cildimden müsa- cildim <laughs> cildimden rahatsız değilim. Mutluyum şu an cildimden. Su arkadaşlar, çok su için ya. Yani günde iki litre, üç litre su içmeye çalışın gerçekten. Su çok önemli yani bu süreçte. Çünkü vücudunuzda karaciğerleriniz her türlü, yani vücudunuz o kadar kuruyor ki suya ihtiyacı çok var cildinizin. Güneş konusunda da güneşte çok kalmamaya çalışın. Çünkü cildiniz zaten kuru. Güneşe çıkıyorsanız ya çıkmıyorsanız da güneş kremini asla ihmal etmeyin.
Onun dışında şu an aklıma gelen bir şey yok. Bazı kişiler şeyden bahsetmiş, işte adet, regl düzensizliği yapıyor, işte geciktiriyor, gelmiyor vesaire gibi. Ben bunu ilk on ay falan yaşamadım. Ee, Ocak, Şubat gibi ama yaşadım. İlacı kullanıyordum hala. Son işte bırakmama üç ay falan vardı. Bir iki ay falan reglim gelmedi. Ama hani gittim doktora, kadın hastalıklarına, bir sorun olmadığını öğrendim. Yani olabiliyor. Ben yaşadım. Hani daha önce yaşamamıştım. İlaç kullanırken yaşadım ilk defa böyle bir şey. Hani herkes de aynı mı olur açıkçası bilmiyorum. Yani yaşayanlar da varmış sürekli, yaşamayanlar da varmış. O yüzden bir şey demeyeceğim. Bu arada İnşallah kalite iyidir ya. Tabletten <laughs> çekiyorum videoyu ilk defa. Çünkü telefonumda şey yok. Gigabyte'ım kalmadı artık. Yani yerim yok. Spordan azıcık bahsedeceğim. Doktor ağır sporu yasaklıyor. Ben voleybol oynuyordum. Voleybolu bırakmak zorunda kaldım. Çünkü yani gerçekten çok yoruluyorsunuz. Dediğim gibi çok fazla ağrı yapıyor. Artı kuruluktan dolayı zaten karaciğerleriniz çok fena durumda oluyor. Hani nefes alıp vermede zorluk yaşıyorsunuz. Bu yüzden yani kullan, yani spor yapmamanızı öneririm. Yine hani hafif şeyler yapabilirsiniz. Ben ara ara yine gitmeye devam ettim. Sonra bu yaz mesela fitness'a gittim. Hani zaten bırakmıştım bu yaz da. Yani ara ara yaparsınız yine ama çok fazla ağır spor yapmayın gerçekten. Hani o şekilde. <laughs> Bu arada ben hastane olarak ilk araştırma hastanesi, yani isim söyleyeyim mi ya? Isparta'ya gittim ilk. S D O Araştırma Hastanesi'ne. Bayağı bir yedi sekiz hatta aynen dokuz ay falan yani ben orada devam ettim. Ondan sonra oradan bir doktor Burdur'a geçmiş. Ben Burdur'da yaşıyorum. Isparta zaten yarım saatlik yol olduğu için oraya gidip geliyordum. Burdur'da iyi bir doktor olmadığı için. Sonra oradan bir doktor Burdur'a geçmiş. Bizi buraya yönlendirdiler. Ben son üç dört ay Burdur'a gidip gelmeye başladım. Daha kolay oluyordu benim için. Ha, bu arada şeyden bahsedeceğim. Bu ilacı böyle direkt gidip eczaneden alma gibi bir şansınız yok. Kırmızı reçeteli bir ürün. Ee, asla yani alamazsınız. Doktorun yazması gerekiyor. Yazarken de kan testi yaptırıyorsunuz. İlk gidiyorsunuz, doktor diyor Zoretanin'e başlayalım. İlk kan testi alacaksınız. Her ay kan testi yapılıyor. Sonuçlarınıza bakılıyor. Ona göre ilaca devam ediliyor. Eğer vücudunuzda aksi bir durum varsa ilacı size yazmıyor. Öyle. <laughs> Her ay gerçekten kan testi veriyordum. Ee, kan testi ver, doktora git. Yani okulda da devamsızlığım çok arttı benim bu sene açıkçası. Çünkü full hastane işlerim vardı. Dediğim gibi en önemli unsurlardan birisi su içmek ve gerçekten Ağda yapmamak. Ağda asla yapmıyorsunuz. Gerçekten cildinizi mahvedersiniz. Hiçbir yerinize yapmayın.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sen.
Ee, hani yüzümde ne yapacağım diye sorarsanız yüzünüzde de kuaföre gidin. Kaşlarınızı, bıyıklarınızı vesaire iple aldırın. İp dışında bir şey kullanmayın. İp ve cımbız kullanın gerçekten. Ağda yaparsanız çok kötü oluyor. Ben bir keresinde e, kuaföre gittim. <laughs> Ben bu arada bu ağdayı bayağı beş altı kez yaptım yani. Her seferinde de pişman oldum. Çok kötü oldu. bir iki hafta boyunca onun izi geçmedi. Ama akıllanmadım çünkü ben akıllanmam. Neyse. Kuaföre gittim, tamam mı? Sonra kuaför işte kaşımı aldıracağım dedim. Bir anda çat diye ağdayı yapıştırdı kadın. Ben daha bir şey diyemedim. Ben de utandım ya, bir şey diyemedim. Sonra kadın bir çekti, bir acıdı benim şeyim. Kuaförden bir çıktım kıpkırmızıyım yani böyle. Kaşlarım çok kötüydü yani. Orada, oralar sonra zaten kabuk bağladı, iz kaldı falan. Sakın böyle bir hataya <laughs> düşmeyin. Aman diyeyim yani. Bakın ne buldum. Sabah uyandığımda gerçekten hani dudağımın şu kenarları bu şekilde oluyordu. Bakın dudağımın şurası falan şey olmuş şurada. Çok kötüydü yani. Gece hani gece bakımınız şöyle olsun bu arada. Güzelce cildinizi yıkayın. Yüz yıkama jelinizle. Doktorunuz hangisini önerdiyse. Onunla güzelce yıkayın. Ondan sonra hametanı boşaltın yani cildinize. Bu arada yüz için şu sarı olanı söylediğim gibi yüz için bu daha iyi. Çünkü bu gerçekten çok yağlı yani. İnsanı rahatsız ediyor yüzde. Yüze bu, dudağa bu, full bunu kullandım. Çok öneriyorum. Hala da bu arada ben hametan kullanmaya devam ediyorum. Şu an dudağımda ilk hametan sürdüm. Sonra da az bir şey tint sürdüm yani. Hala kullanıyorum nemlendirici olarak. Çok mükemmel bir ürün yani. Bu arada hametanı doktorun yazmasına gerek yok ama zaten her ay kan testi verdiğinizde ilacı yazdığında yanına bir iki tane hametan da yazıyor. Ama yine de bittiği zaman vesaire eczaneden gidip alabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok yani. Doktorun yazması gerekmiyor illa. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela diyelim Zoretanin kullanıyorsunuz, hasta oldunuz, antibiyotik kullanmanız gerekiyor falan. Bunu da kesinlikle doktorunuza danışın. Çünkü Zoretanin zaten çok ağır bir ilaç olduğu için genelde önerilmiyor antibiyotik vesaire başka ilaçlarla beraber kullanmak. Hani bir haftalık hasta oldunuz, bir haftalık kullanmanız gerekiyor falan. Zoretanin'i o sürede kullanmayın ya da doktorunuza danışın. Bu ilaçla bunu beraber kullanabilir miyim diye. Önemli bir unsur çünkü. Yoksa vücudunuzda yan etki yapabilir. Aklıma gelen başka bir şey yok. Bu kadar sanırım bahsedeceklerim. Eğer unuttuğum bir şey varsa, sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Gerekirse çok fazla soru varsa tekrar bir video çekebilirim ya da yorumlarda cevap da verebilirim. Bu şekilde videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Zoretanin tedaviniz acısız, güzel bir şekilde geçer. Güzel bir cilde kavuşursunuz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.